Buradan bir koyarım. Ben çıktım, bana ne amına koyayım.
Kanka vardı ya buraya getirdim.
Tamam, o uzun PlayStation kablosu amına koyayım.
E tamam, sende vardı.
Tamam o
Hey hey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bulut'a
Hala kafamda susmaktansa bağırdım hayata. Kölesi değilim kaderin, karşındayım. Yenile yenile yazdım hikayemi hala.
Gerizekalı, bunu elde tutacaksın amına koyayım. Nasıl olsun abim? Das kafa.
Yanlar Kürdistan.
Şey biliyor musun? Bir tane lavuk var ya TikTok'ta, illa görmüş. Biliyor musun onu? Elazığ.
Türkiye futbolun katilleri.
Futbolun katilleri.
Türkiye futbol katilleri.
Türk mü yabancı mı?
Amına koyayım Türk.
Amına koyayım. Bu bir isim ama at değil ne demek ya?
Bak bu mal bu ondan daha mal amına koyayım. Dur.
Galatasaray'ın takım oyuncusu diyecekti.
Arkadaşlar altı kişi göz bekliyoruz. Salon oğlum.
Çaktırmadan çekeyim mi?
Ya tamam, saçın bok gibi işte amına koyayım.
Hayır, bisepsimi göstermek için yaptım.
Ya aynen aynen.
Otistik çocuğun bisepsi daha büyük.
Arka kol ver. Ulan ne arka kol ver?
Var. Vallahi bir şey yok. Lan gözüküyor gözüküyor. Şurada var tamam. Benim de.